Evet, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün 25 Mart dostlar. Mart ayı baharın habercisidir. Cemreler toprağa düşer ve artık ilkbahara adım adım yürüdüğümüz bir zaman diliminin içerisindeyiz. Ama Mart ayı aynı zamanda bu ülkedeki insanların gönüllerinin üşüdüğü ve yüreklerinin yandığı da bir ay oldu son 12 yıldır. Bundan tam 12 yıl önce bu memleket bir vatan sevdalısını ve imanlı bir evladını yitirdi. Bugün böyle kısa da olsa size bu coğrafyanın iki adamını anlatmaya, tanıtmaya gayret edeceğim. İki adam, ikisi de bu coğrafyada doğdu. İkisi de bu coğrafyanın tanıdığı, bildiği, ismini, cismini bildiği, hani ünlü mü deriz adına, popüler mi deriz, ne dersek diyelim. İki evladından bahsedeceğim. Birisi 12 yıl önce aramızdan ayrılan şehit Muhsin Yazıcıoğlu, diğeri de şu anda Türk edebiyatında hayatını devam ettiren Nobel ödüllü Orhan Pamuk. İkisini anlatacağım size. İsterseniz ilk önce Orhan Pamuk'tan başlayayım. Kısa olarak, böyle çok da vaktinizi de almayacağım. Orhan Pamuk Türk edebiyatının önemli isimlerinden bir tanesi. İdeolojik olarak çok farklı bir düşünce yapısına sahip ve yazdığı eserlerde de o ideolojisini devamlı ön planda tutan birisi. Bu ülkenin toprağıyla, bu ülkenin değerleriyle, bu ülkenin değerlileriyle ne kadar ilişkisi var onu hepimiz biliyoruz onu. Orhan Pamuk Nobel ödülü aldı ama nasıl Nobel ödülü aldı? Mesela bu coğrafyadan bir hikaye mi anlattı, bir kitap mı yazdı? Değil. Özellikle Ermeni diasporasının istediği ve dünyada da propagandasını yaptığı sözde Ermeni soykırımını konu edindiği yazılarıyla, çalışmalarıyla Nobel ödülüne layık görüldü Orhan Pamuk. Hayırlı olsun ülkemize. Nihayetinde Nobel ödüllü bir yazarımız var. Eyvallah. Orhan Pamuk bir açıklama yaptı birkaç gün önce. Dedi ki Ayasofya Atatürkçü laikliğin en önemli simgelerinden biriydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin %55 oy aldığı İstanbul'da sessiz kalmasını, hatta arka sıralarda kalabalığa su dağıtmasını pek çok kişi gibi ben de kavrayamadım diyor. Ayasofya Türkiye'deki laik Atatürkçülüğün simgesiydi ve bu simgeyi Recep Tayyip Erdoğan yerle yeksan ederken Cumhuriyet Halk Partisi'nin buna sessiz kalmasına çok içerlenmiş Orhan Pamuk. Ve aynı zamanda yine diyor ki Ayasofya'nın kaderini Türk halkının belirlemesi gerek. Ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve milyonlarca laik vatandaş gibi ben buna karşıyım demiş. Ama maalesef sesimiz duyulmuyor. Seslerini yükseltmemelerinin bir nedeni Türkiye'de buna karşı çıkacak ifade özgürlüğünün bulunmamasıdır. İşte her zaman yaptıkları mevzu budur dostlar. Bu ülkeyle alakalı kazanımlarına, yani mücadeleleri sonucu bir şeyi kazandıkları zaman onun adına devrim dediler. Onun adına işte Türkiye budur dediler. Özgür Türkiye'dir burası. Burası laik Türkiye'dir dediler.
Ama ne zaman ki kendi istedikleri olmadı, işte o zaman özgürlüğümüz elimizden alındı. Sesimiz çıkmıyor. Şimdi adama sorarlar. Orhan Pamuk, sen kalkacaksın. %98'i Müslüman olan bir ülkede Ayasofya ile alakalı bundan ne kadar rahatsız olduğunu ve bunun mutlak ve mutlak iptal edilmesi gerektiğini ve bu Ayasofya açılmasının Atatürk'e açılmış bir savaş olduğunu sen tutacaksın. Hem Alman kanalına, hem BBC'ye, hem Türkiye'deki basın mensuplarına bunu özgür bir şekilde söyleyebileceksin. Ama sonra da kalkacaksın, diyeceksin ki sesimiz çıkmıyor çünkü bizim özgürlüğümüz elimizden alındı. Değil, sizin özgürlüğünüz falan elinizden alınmadı. Sizin istekleriniz olmadığı zaman, sizin istediğiniz olmadığı zaman her daim özgürlük maskesi taktınız. Bu coğrafyada Müslüman insanların, inançlı insanların kazanımları için bu insanlar bedeller ödediler. Savaşlar verdiler, açlık çektiler, direndiler, gayret ettiler, sabrettiler ve sen bu gayretin, bu çalışmanın üzerine gelip istediğin tasarrufta bulunabileceğini kendinde hissediyorsun. Buna birileri dur dediği zaman da özgürlük, hürriyet, demokrasi mavalları okuyorsunuz bize. İşte Orhan Pamuk'a niçin Nobel ödülü verdiklerini herhalde bizi izleyen dostlar anlayabilmiştir. Ama ben de şunu söylüyorum. Bu Nobel ödülünün nasıl bir diyeti vardı ki bunu öde öde bitiremiyorsunuz bunu? Nasıl bir diyet borcunuz var? Evet, siz ne zaman iktidar olursanız yine dar ağaçlarını kurarsınız, ezanları Türkçe'ye çevirirsiniz, başka dillerde okutursunuz, Kur'anları yine topraklara gömdürürsünüz, yine camileri ahırlara çevirirsiniz, istediğinizi yaparsınız. Bundan önce yaptığınız gibi. Ama madem ki demokrasiden bahsediyoruz, o zaman bu ülkedeki insanların seçmiş olduğu iktidarın ortaya koyduğu iradeyle alakalı saçma sapan açıklamalar yapamazsınız. Yaptıktan sonra da sesimiz çıkmıyor. Çünkü özgür değiliz bu ülkede. Mavallarını sıkmayacak, bu ayaklara da yatmayacaksınız. İşte dostlar, Orhan Pamuk bu ülkenin evladı. Evet evet, bu ülkenin evladı. Bu ülkede eğitim almış, bu ülkenin havasını soluyor, suyunu içiyor. Bir yere gittiği zaman Türk pasaportunu çıkarıyor, masaya koyuyor. Orhan Pamuk bu coğrafyanın evladı. Yine bu coğrafyanın başka bir evladını daha sizlere tanıtmak istiyorum. Orhan Pamuk şöyle bir açıklamada bulundu. İstanbul'da %55 oy almış olan bir parti, İstanbul'da Ayasofya gibi Atatürkçü ve laik ve Atatürkçülerin simgesi olan veyahut da onların yaptığı bir icraat olan Ayasofya'nın açılmasına nasıl müsaade eder? Niye? %55 oy aldı. Peki Orhan Pamuk'a sormazlar mı ki Türkiye'de %52 oy almış olan bir iktidarın yaptığı uygulamalara niçin aynı şekilde saygı duymuyorsun? Çünkü işinize gelmiyor. Ve sizin işinize gelmediği zaman, sizin istediğiniz olmadığı zaman başvurduğunuz yerleri çok iyi biliyoruz.
İşte Orhan Pamuk bir yanda, bir yanda da bu ülkenin başka bir evladını tanıtayım size. O da Muhsin Yazıcıoğlu. Hiçbir zaman ona Nobel ödülü verilmedi. Efendim İngiltere'de, Almanya'da, Belçika'da, Fransa'da özel salonlarda onun adına devlet programları yapılmadı. Onun yakasına nişanlar takılmadı. Ve hiçbir zaman bu ülkede böyle %30'lar, 40'lar, 50'ler oy da alamadı. Ama kendisinin bir sözü vardı. Diyordu ki biz barajı geçmek için değil, sıratı geçmek için siyaset yapıyoruz diye. Sıratı geçebilmek için. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Barajı geçmek için değil, sıratı geçmek için bir hayat yaşamak. Allah hepimize nasip etsin onu. Muhsin Yazıcıoğlu bu ülkede hiçbir zaman iktidar olamadı. Hatta çoğu zaman bağımsız veyahut da değişik partilerle seçim öncesinde ittifak yapıp meclise girmeye gayret etti. Ama bu ülkenin 7'den 70'e herkes severdi Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve sevmeye de devam ediyor. Muhsin Yazıcıoğlu belki milyonlarca oy alamadı ama giderken bu fani dünyadan bu gök kubbede çok güzel bir, hoş bir seda bıraktı. Ve bu ülkenin 7'den 70'e herkes saygıyla onun önünde eğildi. Ve rahmet okudu ona. Bugün sosyal medyaya şöyle bir baktım. Kim ne yazmış diye. Ha, abi daha düne kadar Muhsin Yazıcıoğlu'na çatır çutur giydirenler bile bugün rahmet okuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Çok ciddi söylüyorum, çok güzel bir şey. Erbakan Hoca 40 yıl boyunca bize İsrail'i ve Siyonizmi anlattı. Ne zaman anladık onu biz? Erbakan Hoca'nın kıymetini vefat ettikten sonra bu ülke anladı onu. Aynı şekilde bu ülkeyi karşılıksız sevmenin ne demek olduğunu ve bu aşkın uğruna ne gibi çileler çekileceğini, ne tür bedeller ödeneceğini hayatıyla yaşayarak bize Muhsin Yazıcıoğlu öğretti. Muhsin Yazıcıoğlu da vefat ettikten sonra ne yapmaya çalıştığını anladık. Onun için bizim belki de millet olarak en büyük problemimiz insanlar hayattayken onların ne yapmaya çalıştığını veyahut da verdiği mücadeleleri anlayamıyor, göremiyor ve hak ettiği değeri, ilgiyi veremiyoruz, gösteremiyoruz. Ne zaman ki göçüp gidiyorlar bu dünyadan, ondan sonra arkalarından güzel metiyeler diziyoruz. Bu da bizim herhalde aşmamız gereken en büyük problemlerden bir tanesi. Dostlar, Muhsin Yazıcıoğlu'nun hani nasıl hayatını kaybettiğini, orada ne olduğunu, işte bir suikast mi olduğunu, efendime söyleyeyim suikastse nasıl, kim nasıl planladı onu gibi konulara tek tek girmeyeceğim. Şu anda bugün sosyal medyada olsun, televizyonda olsun, haberlerde olsun o süreç baştan sona anlatılıyor. Eğer yine de ya ben biraz daha dinlemek istiyorum diyen varsa da Google'a yazdığı zaman da onunla alakalı türlü haberler, türlü videolar, türlü bilgi, belgeler görebilirsiniz orada şu anda da. Ama herkes şuna kani oldu. Evet, Muhsin Yazıcıoğlu bir suikast sonucu şehit edildi. Evet, bunu herkes biliyor. Sadece beklediğimiz şey yargı tarafından bunun adının konması. Şu anda sadece adı konmadı ve onu bekliyoruz.
Ama Muhsin Yazıcıoğlu ile alakalı şöyle bir geriye dönüp baktığımız zaman Sivas'ın yiğit evlatlarından bir tanesiydi Muhsin Yazıcıoğlu. Ve şairin de söylediği gibi hani diyor ya, karlar altında kaldı koca bir yaz. Ey şehit, seni ne kadar yad etsek yine de az diye. Aynen öyle. Yani Muhsin Yazıcıoğlu ve Muhsin Yazıcıoğlu'na o suikastı düzenleyenlerin nerede oldukları belli değil. Ve geberip gittikleri zaman bu dünyadan da hiç kimse esamelerini bile okumayacak. Ama Muhsin Yazıcıoğlu onlarca yıl sonra, belki de 100 yıl sonra bile bu topraklarda rahmetle ve dualarla yad edilecek. İşte Allah herkese böyle güzel bir final nasip etsin. Rahmetli babaannem çok derdi, hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm nasip et diye. Ölümün hayırlısı nasıl olur diye düşünüyoruz da ölümün hayırlısı Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatı gibi olur. Evet, manzaraya baktığın zaman evet bir kaza, bir suikast, bir helikopter kazası, hani türlü türlü rezillikler var olayın içerisinde. Ama o perdeyi kaldırdığınız zaman arkada muhteşem bir yürek var. Ve dillere destan bir göç var bu dünyadan. Onun için Muhsin Yazıcıoğlu üzerine şiirler yazılan, belki önümüzdeki günlerde filmi çekilecek olan bu coğrafyanın milli ve imanlı bir yiğidiydi Muhsin Yazıcıoğlu. Herkes Muhsin Yazıcıoğlu'nu seviyordu. Ve ben özellikle Muhsin Yazıcıoğlu'nun Refah Partisi, Erbakan Hoca belli bir oy almış, Tansu Çiller'le beraber Refah Yol hükümetini kuracaklar. Ve o dönemde oy gerekiyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun 8 milletvekili var. Ve o 8 milletvekilinden 6 tanesinin oy vermesi lazım. Yoksa Refah Yol hükümeti kurulamıyor. Manzarayı görüyor Muhsin Yazıcıoğlu. O 28 Şubatçılar yavaş yavaş ayak seslerini, postal seslerini duyurmaya başladılar. Ama Muhsin Yazıcıoğlu kalktı, dedi ki hiçbir ne bakanlık istiyorum, ne herhangi bir şey istiyorum, ne koalisyona giriyorum, hiçbir şey istemiyorum. Ama ben bu ülkede alnı secdeye değen adamlara iktidar olmadı, iktidarını engelledi dedirtmeyeceğim kendime dedi ve arkadaşlarıyla beraber Erbakan Hoca'ya ve Refah Yol hükümetine destek verildi ve bu ülkede 54. hükümet kuruldu. Onun için de o milli, yani verdiği oyun peşine giden, o oyun namus bilen millet tarafından da ayakta alkışlandı. Muhsin Yazıcıoğlu, hani bazı adamlar vardır ya toprağa gömülürler. Bazıları da vardır ki yüreğe gömülür. İşte Muhsin Yazıcıoğlu o yüreğe gömülen vatan evlatlarından bir tanesiydi. Muhsin Yazıcıoğlu istikametinden ayrılmadan yol yürüyen, namlusunu millete çeviren tanga selam durmam diyen, zulüm Azrail olsa da ben yine de haktan taraf olacağım diyen, Firavun'a karşı olmak yetmez. Aynı zamanda Musa'nın da yanında olmak lazım diyen ve en güzeli de Bir saniyesine bile hükmedemediğimiz bu dünyada fırıldak olmaya gerek yok deyip tarihe böyle hani okkalı bir duruş notu düşen ve hamasi nutuklarla değil, yaşadığı hayat tarzıyla, aile yaşantısıyla, imani ve rahmani duruşuyla, ibadetiyle, mütevaziliğiyle ve o partisine bayrak ettiği o gül gibi bakışlarıyla bu dünyadan göçtü gitti Muhsin Yazıcıoğlu. Şimdi az önce bir isimden bahsettim size. Bütün dünya tanıyor onu. Nobel ödüllü bir yazar. Bu coğrafyanın evladı. Bir de Anadolu insanının bizim Muhsin diye gönlüne, bağrına bastı. Oy vermese bile o geldiği zaman ayağa kalktı. Ben Anadolu'da özellikle Rize'de bir iki programına katıldım Muhsin Başkan'ın. Hangi kahveye girdiyse, hangi ortama girdiyse herkes tebessümle ayağa kalktı ve Muhsin Yazıcıoğlu'nu kucakladı. Oy vermemesine rağmen. İşte bir tarafta Orhan Pamuk, bir tarafta Muhsin Yazıcıoğlu. İkisi de bu coğrafyanın, bu ülkenin evladı. Anlayın bakalım kimdir bu memleketin gerçek sahibi? Kim bu memleket için bedeller ödemiş? Kim bu memleket sevdasını dünyanın hiçbir metasına, eşyasına, nimetine, ödülüne, nişanına satmam diyen kimdir? Adını siz koyun. Ve gerçek bir dava adamı olarak, gerçek bir memleket sevdalısı olarak güzel bir hayat sürdü ve geriye çok güzel anılar bıraktı Muhsin Yazıcıoğlu. Hem kendi evladına, hem eşine, hem ailesine, hem onunla beraber yol yürüyen. Dünyada bakın Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir farklı özelliğini anlatayım size dostlar. Muhsin Yazıcıoğlu güvenilir bir adamdı. Hani adamdı, altını çiziyorum ama öncesinde güvenilir bir adamdı. Güvenilir bir adam olmak ne demek biliyor musun? Peygambere olan benzerliğini ön plana çıkarmaktır. Çünkü bizim peygamberimiz Muhammedül Emin diye tarif edilirdi. Öyle sıfatlandırılırdı. Yani emin kişi. Muhsin Yazıcıoğlu işte o emin adamlardan bir tanesiydi. Eğer bir ortama girip de şu anda bile birisi yanınıza gelse dese size ki işte bu yanımdaki arkadaş Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşıydı. Anında güvenirsin ona. Anında sofrana buyur edersin onu. Adamın ismindeki referansın güçlülüğüne bak. Birisi gelip dese sana ki ya işte bu arkadaş işte Muhsin Yazıcıoğlu'nun işte partisinde onunla beraber yol yürüyen arkadaştı. Bütün kapılar ona ardına kadar açılır. İşte miras mı bırakmak istiyor birileri? İşte miras böyle olur. Şimdi size soracağım. Birisi gelse yanınıza, bu arkadaşımız da Orhan Pamuk'un yanında duran adam dese, sizin için herhangi bir anlam ifade ediyor mu?
Yok. Ama yanımızdaki adam Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşıydı dendiği zaman herkes o Muhsin Başkan'ın yanında yamuk adam olmaz diye o adama bütün kapıları açar. İşte yiğit olmak böyle bir şey dostlar. Ve dostlar bir tane çok güzel bir şiir gördüm bugün. Bir avukat arkadaşımız bizimle paylaştı. Ben o şiiri de okuyup Muhsin Yazıcıoğlu ile alakalı söylenecek o kadar çok şey var ki. 2-3 gün önceydi Oda TV'de bir baktım. Taceddin Dergahı'nı İstiklal Marşı ile alakalı girmiş olaya. Taceddin Dergahı'nın bahçesinde gömülü Muhsin Yazıcıoğlu kendi vasiyeti üzerine. Aynı dergahta Nuri Pakdil de onun komşusu. Nuri Pakdil'in kabri de orada. Ve bu ülkenin güzel adamlarını Ankara'da Taceddin Dergahı'na defnediyoruz. O kadar güzel ki orası. Eğer fırsatını bulursanız mutlaka Taceddin Dergahı'na uğrayın. Orası merhum Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nı yazdığı mekandır orası. Bir müzedir. Çocuklarınızla beraber Ankara'ya yolunuz düşerse mutlak ve mutlak uğrayın ve ziyaret edin. Muhteşem bir manevi bir atmosfer vardır orada. Aynı şekilde Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nı yazdığı o müzeyi gezdikten sonra bahçesinde de Muhsin Yazıcıoğlu'nun kabrini göreceksiniz. Nuri Pakdil Hoca'nın kabrini göreceksiniz. Onlara da birer Fatiha okuyun. Şiir şu dostlar. Bir yiğit evladı şehri Sivas'ın, imzası, tuğrası, mührü Sivas'ın. Sensiz çekilir mi kahrı Sivas'ın? Keş Dağı'ndan haber geldi Muhsin'im. Sivas öksüz, yetim kaldı Muhsin'im. Nizamı aleme koca bir ömür. Allah'tan maada almadı emir. Mazluma yufkadır, zalime demir. Yüreğin kılavuz oldu Muhsin'im. Bir nesil yolunu buldu Muhsin'im. Zindandan diploma aldı yürüdü. Büyük hedeflere daldı yürüdü. Hak yolunda bir baş oldu yürüdü. Kötülük demezdi, laldi Muhsin'im. Marufa götüren yoldu Muhsin'im. Bin bir çilenin ve derdin sonunda, biliriz ki zafer Mert'in sonunda. Zemheriden borç bir Mart'ın sonunda, gözyaşları sanki seldi Muhsin'im. Feryatlar ciğerler deldi Muhsin'im. Muhsin'im ne güzel yaşadın, herkes şahittir. Aldığın verdiğin nefes şahittir. Medrese yaptığın kafes şahittir. Sözüne sadık bir kuldu Muhsin'im. İnşallah cennette bir gül Muhsin'im. Evet, çok güzel bir şiir. Dostlar bugün Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun aramızdan ayrılışının 12. seneyi devriyesi. Rabbim mekanını cennet eylesin. Rabbim onu o sevgililer sevgilisi Hazreti Peygamberimize komşu eylesin. Allah Muhsin Yazıcıoğlu'nu Hazreti Hamza'nın şehitler taburunda buluştursun inşallah. Oradaki bütün şehitlerle buluştursun Muhsin Başkanı. Bir Muhsin geçti bu dünyadan. Hem de gönüllere dokuna dokuna okuduğu şiirleri, dik duruşu, tebessümü, adamlığı, civan mertliği. Sivaslara yiğido derler. O yiğidonun Altını dolduran adamdı Muhsin Yazıcıoğlu. Allah mekanını cennet eylesin. Ve Allah Muhsin Yazıcıoğlu gibi bu memleket için aşkla yanan, bu memleketi sevmenin çilesinin ne olduğunu bilen ve bu memleket için, bu vatan için, bu ezan için, bu bayrak için bedeller ödemeyi kendi ömrüne ganimet bilen koca yürekli adamların sayılarını arttırsın. Biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun iyi bir adam olduğuna, delikanlı bir adam olduğuna ve Müslüman bir adam olduğuna şahidiz. Rabbim inşallah onu cennetiyle ve cemaliyle ödüllendirir. Mekanı cennet olsun. Ruhuna El Fatiha.